Bulutların arasından iki büyük el uzandı ve kulaklarımı o enerjiyi oradan çekiyor.
Hı hı.
Çekiyor.
Neden gitmek istemiyorsun?
Çekiyor.
Yarım işlerin mi var? Niçin gitmek istemiyorsun? Anlat bana. Anlat bana, güvendesin, korkma. Yaşa duygunu. Ne de anlatır mısın bana? Paylaş benimle. Evet, seni dinliyorum.
Gidemiyorum.
Neden gitmiyorsun?
Bilmiyorum.
Neler oluyor peki şimdi? Gevşe lütfen. Güvendesin. Derin bir nefes al. Ve bana neler olduğunu anlat lütfen. Paylaş benimle.
Gidiyorum.
Çıktın mı bedeninden? Şimdi ne hissediyorsun? Paylaş benimle.
Huzur.
Neredesin şimdi?
Yukarı gidiyor.
Bedenini görüyor musun? Bak bakalım kendine.
Evet.
Ayaklarını görüyor musun?
Evet.
Ne var ayaklarında?
Hiçbir şey örtü.
Örtü. Ne tarafa doğru gidiyorsun? Paylaş benimle.
Gök, gökten bulutların arasından bir delik açıldı. Oradan yukarıya beyaz.
Hı hı.
Bembeyaz.
Tamam. Devam et. Bedenine hiç baktın mı aşağıda?
Tamam.
Bakamıyorum, gidiyor.
Gidiyorsun. Hızlı mı çekiliyorsun, yavaş yavaş mı?
Yavaş.
Sen kendin mi gidiyorsun, bir şey tarafından çekiliyor musun?
Kendim artık. Çekilme bitti.
Bitti mi?
Hı hı.
Tamam, çok güzel. Rahat mısın? Anlat bana gördüklerini, paylaş benimle.
Evet. Yok. Işık var.
Hı hı. Çok güzel. Devam et.
Beden gitti. Yok.
Hı hı. Neler görüyorsun etrafında? Bana paylaşır mısın gördüklerini?
Sadece beyaz ışık. Hiçbir şey yok.